Bir şey eksildi günlerimizden, eksiltildi. Yoksul bir evin sofrasından tabak, bilgisayarda yazı, bordrodan bir imza değildir yalnızca eksilen. Direncimiz hiç değil. Bir şey eksildi günlerimizden, soluduğumuz havadan bir şeyler eksiltildi. Sabahları uykulu bir günaydın, öğlenleri yemek sırasında, merdivenlerde ayaküstü sohbetler, iş dönüşlerinin yorgunluğuna karışan çocuksu gülüşler. Bir genç kızın sevda düşleri değildir yalnızca eksiltilen. Umudumuz hiç değil. Biri eksildi günlerimizden, aramızdan eksiltildi. Sesi yok sohbetlerimizde, soluğu yanı başımızda. Sürüye dalar gibi yani kara bir kurt, serçelerin içinden kapıp götürür birini, alıcı kuşlar, geçirip pençelerini acımasızca içimizden biri eksiltildi. İnancımız değil. Bir şey eksildi günlerimizden, eksiltildi. Okulda, büroda, fabrikada. Bir deniz kıyısında birleşen ellerin sıcaklığından, sevincimizden bir şeyler eksiltildi. Belki ayrımında değilsiniz, eksildiniz siz de. Böyle sessiz kalmayın bizim eksilmemize. Açın kapılarını yüreğinizin. Yazı yazın, resim yapın, şarkı söyleyin. Şiir okuyun, sesinizi sesimize katın. İzin vermeyin soluk aldığımız havanın, yaşamın eksiltilmesine.